Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'tayız yine ve bu sefer yalnızım. Ve en sevdiğim oyunlardan biri olan Flag Wars'a gireceğim. 9 yaş üstü için olan bir oyun. Ama yani öyle bir şey yok aslında yani. Ki ben zaten 9 yaşını çoktan geçtim. Ve Flag Wars'tayız. Pardon, Flag Wars. Atlayalım. Başlıyoruz oyuna. Evet. Kırmızı mı olsun mavi mi? Ben maviyi tercih ederim. Ama ikisi de benim takımımın rengidir. O yüzden çok fazla kararsız kalabiliyorum bazen. Siz hangi takımda olduğumu anladınız. Anladıysanız lütfen yorumlara yazın. Hangi takımda olduğumu. Şimdi arkadaşlar ben siz oynamadan önce ben bunu yaklaşık 2 yıldır oynuyorum ben bu oyunu. O yüzden bayağı bir silahım var benim. Bayağı bir de demeyeyim de. Bu oyun birazcık savaş oyunlarında pro olmanızı gerektiren oyunlardan biri. Kimseyi öldüremedik. Şu an normalde bu flag varsa bunun sonra yeni bir sezonda çıktı. Böyle insanları en fazla öldürmeye sahip olmamız gerekiyor. Mesela Rompapi mi? Öyle yazılmıyor ki. Şimdi bakın size bir taktik vereyim yine. Bakın burada bekliyorsunuz. Zaten burada sadece kırmızılar her zaman burada olacağı için. Şunu şiş vuramadık. Vuramazsınız, sizi fark ediyorlar ki. Bu bazuka silahında şöyle bir özellik var. Eğer yanınıza ateş ederseniz şu yapıyor. Kendinize hasar veriyor. Yani muzur bir detay aslında. Ve güzel bence. Şimdi şu ponlar bir gitsin. Gitmedi.
Sadece bazukam yoktu. Oyunda maksimum 2 tane silah alabiliyorsun. Yoksa bunlar da dahil 6 silah falan var ama. Of. Anlaşılan bazuka yukarılar için uygun bir yer değil. Haydi mekanı boşaltın. Evet. Abi ben bir türlü bulamıyorum ya. Birini bile öldüremedim. Listede sadece en fazla öldüren 6 kişi çıkıyor arkadaşlar. Neyse şimdi başlayalım. Şimdi bu taraftan gidelim. Şuralardan geçelim. Buraları hep karıştırıyorum ben. Allah. Vay çakal. Arkamızda duruyormuş adam. Neyse devam edelim. Evet orada biri mi var? Varsa bile ben 2 saatte gidiyorum. Koşarak gideyim. Garip, kimse yokmuş. Adam boşu boşuna deniyor. Bazuka için 9000 dolar toplamanız lazım. Benim dolarım da sağ üstte yazıyor zaten. Fark etmişsinizdir. Fark etmediyseniz de görmüş oldunuz. Diğer bu güçlü P90 içinde bir tane kod var. Kodu like atan pardon, kodu yorumlara yazacağım. Alıp deneyebilirsiniz Roblox'ta. Kod bölümü de şurada. O hani dolar yeri var ya, dolar yerinin altında bir tane alışveriş sepeti var. Ha işte onun tam sağında böyle bir tane fiyat etiketi var. Oraya yazıyorsunuz kodları. Buraya. Ben tabi yazdım bunları. Bunun böyle aylara göre değişen kodları oluyor. Zaten birçok oyunda kod var Roblox'ta. Daha yeni başladım ve bugün 4 abone olmuşuz. 3 aboneden çıkıp çok sevindim. Teşekkürler. İleride umarım başka şeylerde başarabiliriz. Yok ben gerçekten hiçbir şey yapmadım. Size sadece öylesine anlatıyorum. Rastgele attım. Sinir oluyorum buna ya.
Vur. Bak, anca 75. No, diğerleri atınca 100 oluyor. Bir ben de böyle beceriksiz. Hah. Aha. Öldürdük birini. Tabii şu an en sarıya çıkmak için en az 5 kişi öldürmemiz lazım. İki kere ölmüşüm. Bir kere öldürmüşüm. Güzel kafiye oldu. Bir de bazuka hakkında vereceğim taktiklerden biri de böyle çok fazla kişi olduğu zaman onlara doğru rastgele bir şekilde atın. Rastgele atın. Çünkü çok fazla kişi olunca rastgele o illa tutuyor yani. Gerçekten. Sıra neredeyse bütün takım toplandıysa bu şeyi kullanabilirsiniz. Hah bakın. Rastgele attım tuttu. Ama şimdi kendi yanıma attım. Sanki biri var mı? Bazıları yaklaşık 30 vuruyor, 32 vuruyor, 23 vuruyor, 14 vuruyor. Ben 1. Evet, şu anda listeyi geçebilmek için en az 6 yapmanız lazım. Hop. Kim var orada? Bir dakika, şurada az önce ben bir adam mı gördüm? Bir de insanları trollemek istiyorsanız böyle farklı bir tünel kazın. Buradan bakın size malzemeler zaten aşağıda health barınızın aşağısında bir tane kılıcınız var. Bir tane küreğiniz. Burada da iki tane silahınız var. Siz isterseniz az önce de söylediğim gibi shop bölümüne gelip bu sağdaki hats, guns ve tool yerlerinden burayı doldurabiliyorsunuz ki hat sadece kendi karakterinizi yapmak için. Mesela bakın ben böyle de yapabilirim. Böyle yapabilirim. Bu benim en sevdiğim biçimim. Şunların ikisini aynı anda takıyorum. Ama bir dakika. Ha, tamam. Buradan ayrıca Guns bölümünden silah alabiliyorsunuz ki o en fazla iki silah ve birisi gidiyor tekrar. Tooler'dan da buradan alabiliyorsunuz. Ben pek tavsiye etmiyorum. Genelde sadece soldaki duvar oluşturma yerine, o da bayrak savaşlarında şey yapmak için. Bayrak çalınıp bayrağı düşürdükleri zaman orayı koruyabilmek için.
Ama oyuncular arasında çok yaygın. Evet, buradan da harita seçiyorsunuz. İşte bu kadar. Burada en fazla kim oy alırsa ona veriyorsunuz. Ben şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.